Çok değerli hakim ve savcı aday arkadaşlarımız, sevgili gençler, çok değerli Türkiye Adalet Akademisi eğitim kadrosundaki değerli meslektaşlarımız, bakanlığımızın çok değerli yöneticileri, bakan yardımcı arkadaşlarım, çok değerli mesai arkadaşlarım, değerli basın mensupları, hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün Sakarya Meydan Zaferi'nin, Sakarya Zaferimizin yüzüncü yılı, bunu büyük bir coşkuyla kutluyoruz. Bu vesileyle bu vatanı bize emanet eden tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle yad ediyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını yine minnetle anıyoruz. Değerli arkadaşlar, Adalet Akademisi'nin yeni eğitim yılının hayırlı olmasını Allah'tan niyaz ediyorum. Sizler için, yargı teşkilatımız için çok verimli bir dönem olmasını niyaz ediyorum. Burada yirmi beşinci dönem adli yargı hakim ve savcı adaylarımız ile avukatlık mesleğinden geçen onuncu dönem hakim adayları arkadaşlarımız var. Sizlerle bir arada olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyorum. Meslek öncesi eğitim faaliyetlerini hem yerinde incelemek hem de sizlerle hasbihal etmek bizim için çok değerli ve çok kıymetli. Bu birliktelik, bu e, tatlı ana tanıklık çok değerli bizim için. Çok önemli sınavlardan geçerek buraya geldiniz. Önce Türkiye'nin en saygın üniversitelerinde, hukuk fakültelerinde okumak üzere sınava girdiniz. Sonra hakimlik sınavını kazandınız ve e, bu sınavları kazanarak büyük bir zorluktan sonra bu aşamaya geldiniz. Ve artık burada da uygulamaya yönelik meslek öncesi eğitimi tamamlayarak onurlu Türk yargı mensubu olarak görev yapacaksınız. Bu millete olan borcunuzu ödeyeceksiniz. Değerli arkadaşlar, üniversitelerde hepimiz hukuk eğitimi gördük. Ama bunun temelde bir meslek eğitimi olmadığını hepimiz biliyoruz. Bir formasyon ve daha çok teorik anlamda eğitimleri gördünüz. Kitapta yazılanlar hayat boyu sizler için çok değerli yol haritalarıdır. Ve genel itibariyle de eğitime, bilgiye ulaşma konusunda çok önemli kazanımlar var. Ve bunları da ömrünüz boyunca hep muhafaza edeceğinize inancımız tamdır. Ve tüm bu aldığınız birikimleri, kazanımları hayatınız boyunca göstereceğinize inanıyoruz. Adil olmak kadar adaletli olduğunuzu, adil olduğunuzu her ortamda, her zaman göstereceğinize inanıyoruz. Hem adliyede hem adliye dışında bunu göstereceğinize inanıyoruz. Bunu bir yargı mensubu olarak yapmanız da gerekmektedir. Güvenilir olmanız yetmez, güven vermeniz de şart olacaktır. İçinizin doğruluğunu, dürüstlüğünü dışa vurmanız, adliyeden başlayarak bütün ilişkilerinizde yine yansıtmanız gerekmektedir değerli arkadaşlar. Hayatınızın doğal bir parçası olması gereken bir daha mesleğin vakarına yakışır bir davranış, bir hayat sizleri bekliyor. Anayasamız yargı mensuplarına teminat verirken, yargı mensuplarının bağımsızlığına ve tarafsızlığına bu güvenceleri sağlamıştır. Çok önemli bir teminat vardır. Bağımsızlığınıza ve tarafsızlığınıza asla ama asla gölge düşürmemek sizin için kesintisiz bir yükümlülüktür. Bu husus sosyal ilişkilerinizde kiminle beraber göründüğünüzden, kiminle yol yürüdüğünüzde kadar hassas bir konudur. Yine sosyal medyada dahil olmak üzere her türlü mecralarda, ortamlarda hakimlik mesleğine, savcılık mesleğine yakışır şekilde davranmanız gerekmektedir. Değerli arkadaşlar, yarın mesleğe başladığınızda sizin kararınız ne kadar adil olursa olsun, eğer sosyal ilişkilerinizde davanıza baktığınız taraflarla sosyal ilişkileriniz ya da avukatlarla, taraflarla farklı yerlerde gözükmeniz, görünmeniz sizin verdiğiniz adil karara gölge düşürecektir. O yüzden her ortamda, gerek adliyede gerek adliye dışında sosyal ilişkilerde de, sosyal temaslarda da bu anlamda adil görünmenin, adil olmanın da elzem olduğunu asla aklımızdan çıkarmayalım. Değerli arkadaşlar, yükünüz ağır, sorumluluğunuz büyüktür. Ve esas itibariyle de adalet talebini karşılayan çok ulvi bir mesleğe, ulvi bir göreve sahipsiniz. Ve asıl makam milletin nezdinde olan yüce makamdır. Bir hakkı masum bir kişiye teslim etmeniz, haksızdan alıp haklıya teslim etmeniz, o Allah razı olsun duası dünyada her şeyin üzerindedir değerli arkadaşlar. Yani bir masumun duasını almak, bir mağdurun duasını almak dünyadaki en değerli şeydir. Dolayısıyla adaleti egemen kılan, mesleği kutsal kılan da adalete göstermiş olduğunuz adaleti yerine getirmenizdir. Değerli arkadaşlar, Sizlerin işini kolay kılmak üzere işte burada Türkiye Adalet Akademisi her türlü imkanlarını, gerek Adalet Bakanlığımız, gerek hükümetimiz her türlü teknik desteği vermekteyiz. Ve Türk Yargı Etiği Bildirgesi de hazırlandı. Birazdan sizlere verilecek. Mesleğiniz boyunca hazırlanan Türk Yargı Etiğine mutlaka dikkat ederek çalışmalarımızı sürdürelim. Bunu özümseyerek yapalım. Bu bildirge çünkü sizin millete taahhüdünüzdür. Millet adına karar verirken milletimize nasıl davranacağınıza dair verdiğiniz bir sözdür. Ve ikinci olarak da öğrenme sürecinizi hayat boyu sürdürmeniz değerli arkadaşlar. Eğitim başlamış bitmiş bir süreç değildir. Kesintisiz sürekli bir eğitim, beşikten mezara kadar ilim öğreniniz buyuran sevgili Peygamberimizin bu sözünü asla hatırımızdan çıkarmadan davranışlarımızı sürdürelim. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de bu anlamda e, iyi yetişmiş hukukçu konusundaki çabalar bütün dünyada aslında karşımıza çıkan bir realitedir. Bizler de gerek yargı reformu strateji belgemizde, gerek insan hakları eylem planında Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından kamuoyuna açıklanan belgelerde sürekli eğitim perspektifimizi e, hep ortaya koyduk. Bu vizyonu belirledik. Adalet Akademisi'nde bir dönem bir yıl olarak uygulanan eğitim süresini iki yıla çıkarttık. Yine Adalet Akademimizi yeniden yapılandırdık. Burada artık sizlere daha iyi uygulamalı eğitim vermek üzere kadrolu, burada sürekli görev yapan arkadaşlarımız var, meslektaşlarınız var, meslek büyükleriniz var. Yine H S K tarafından hakim savcılarımızın hizmet içi eğitimlerinde terfiye dikkate alınacağı ilke olarak belirlendi. Keza hizmet içi eğitimde üç yılı doldurmayan hakim savcılarımıza eğitim faaliyetleri yapılmakta istinaflarda ve yine meslek içi eğitim ve e, çok önem verdiğimizi ifade etmek isteriz. Bu yıl sonuna kadar altı bin sekiz yüz hakim ve savcımıza da yine meslek içi eğitim verilmiş olacak. Önümüzdeki dönemde de hakim savcı yardımcılığı konusunda çalışmalarımızı sürdürüyoruz değerli arkadaşlar. Uzmanlaşma konusunda yeniliklerimizi sürdüreceğiz. Yine meslek öncesi eğitime yeni bir kurumsal model getirmeyi planlıyoruz. Adaylık döneminde adliye stajlarının staj eğitim merkezlerinin olarak belirlenen adliyelerde yapılması yine planlanmaktadır. İnsan hakları eğitimi, eğitim müfredatımızın en temel başlıklarındandır. Bu konuda da yine çalışmalarımız devam etmektedir. Keza İnsan Hakları Araştırma Bursu da yine hukukçu arkadaşlarımıza ve sağlanacak bir imkan olarak önümüzdeki hedeflerden. Değerli arkadaşlar, Yargı yetkisini millet adına kullanan yargı mensubunun yoluna ışık tutacak temel ilke hukukun üstünlüğü ilkesidir. Hukukun üstünlüğüne tavizsiz bir bağlılıkla yürünen tüm yollar hukuk devletine çıkacaktır. Hukuk devletinden anladığımızda bir kanun devleti ya da bir mevzuat devleti değildir. Bu alanda çok önemli adımlar attık. Hükümetimiz, Sayın Cumhurbaşkanımız liderliğinde çok önemli adımlar, köklü değişiklikler hayata geçirildi. Bildiğiniz gibi AİHM önündeki başvuruları çözmek üzere İnsan Hakları Tazminat Komisyonu'nu kurduk. Keza Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu kurduk. Yine Kamu Denetçiliği Kurumu'nu kurduk. Yine Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yolunu getirdik. Ve tüm bu çalışmalarla İnsan Hakları Eylem Planı'yla da birçok Batı ülkesinde bile görünmeyen bu kurumların daha da gelişimini hedef olarak önümüze koyduk. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışıyla insanımızın hak ve özgürlüklerini korumaya yönelik adımları atmaya devam edeceğiz değerli arkadaşlar. Bu gelişmelere de mesleğin başında zihnen sizin destek olmanız, bu reformlara, bu zihniyete yine sahip çıkmanız, reform sürecine hazır olmanız elbette ülkemiz için ve sizler için çok önemli katkı sağlayacaktır. Sürekli kendinizi geliştirerek, okuyarak, içtihatları takip ederek iyi bir donanımla vatandaşlarımızın karşısına çıkmanız sizler için bu adaylık sürecini en verimli bir şekilde geçirmenizi sağlayacak ve meslek hayatınız boyunca da sizlere her zaman ışık tutacaktır. Değerli arkadaşlar, özellikle Türkiye'de yargı kültürü anlamında çok önemli bir birikim var. Bu birikimi en iyi uygulamayla sizlerin hayata geçireceğine inanıyoruz. Çünkü en iyi kanun en iyi uygulamadır. En iyi reform en iyi uygulamadır. Bunları da yapacak olan sizsiniz. Tüm bu meslek hayatınız boyunca karşınıza daima bir insan çıkacak. Bir insanın hayatı çıkacak. Bir insanın dramı, mağduriyeti, hakka ulaşma yolundaki çabası, gayreti, azmi. Eğer o hakkı teslim ederseniz adliyeden çıkarken hak yerini buldu dedirtir, dedirtirseniz insanın devlete, geleceğe, kendine olan saygısı artar. Bunu yapmak sizin elinizde. Ve önünüze gelecek her dosyanın bir insan hikayesine temas ettiğini asla ama asla unutmayın. Yargıtay'ın yıllar önce verdiği çok müthiş bir kararında yaptığı atıfla hakim insana, tabiata, gerçeğe, Olağana sırt çevirmeden ve katı kalıplar içinde sıkışıp kalmadan uyuşmazlığa insan kokusu taşıyan bir çözüm getirmelidir diye çok güzel bir kararda ifadesi vardır. Yani bir insanın sorunu var, onun için adliyeye müracaat etmiş, insan kokusu olan kararlarla milletimizin, insanımızın karşısına çıkmanız milletimizin sizden beklentisidir. Değerli arkadaşlar, on beş yirmi yıl öncesine kadar çok şanslısınız. İşte burada bakan yardımcısı arkadaşlarımız var. Meslekte sizlerin kıdemlisi, büyükleri dış kapıda e, adeta e, küçük bir binada eğitim yapılırken bugün burada uygulamalı adliyemizi yaparak kütüphanemiz, büyük bir, daha büyük kütüphanemiz yine hizmetinize verilecek. Akıllı tahtalarla, kalıcı, sürekli eğitici kadrosuyla her türlü hizmetleri veriyoruz. Keza görev yaptığınız, yapacağınız adliyelerde de her türlü teknik anlamda kapasiteler geniş. Ve bu imkanları Cumhurbaşkanımız liderliğinde Türkiye e, bu e, güzelliklere kavuşmuş oldu. Değerli arkadaşlar, özellikle hukukçu kalitesine verilen değer sebebiyle bu imkanlar verilmiştir. Ve esas itibariyle teknik olarak her türlü imkanınız var. Yarın göreve başladığınızda da bu imkanların en güzelini göreceksiniz. Daha da güzelini yapmaya çalışıyoruz. Ama unutmayın, adaletin asıl tecelligahı koca koca binalar değil, sizin temiz vicdanınızdır, aklınızdır, kalbinizdir değerli arkadaşlar. Dolayısıyla aklınızı, vicdanınızı kimseye ama kimseye kiraya vermeyin. Meslek hayatınız boyunca insanların size güvendiği cübbesini kimsenin önünde iliklemez bu yargı mensubu, bu hakim bey, bu hakime hanım, bu savcı hanım, bu savcı bey kimsenin önünde eğilmez, anayasadan, hukuktan, vicdandan, adaletten şaşmaz diye bu inancı ömrünüz boyunca göğsünüzde bir madalya gibi taşıyın arkadaşlar. Sakın ola adliyede şu var ama şunu şunlarla adliye çıkışına sabaha kadar otururlar, şurada şunu yaparlar, bir şey yapacaksan ona ulaş, o avukat sana adliyede ulaşır diye. Ya da şu sosyal çevresi var, şunlarla şöyle yapın, böyle yapın. Velev ki asla Türk yargısı onlara tevessül etmez ama bu görüntü, bu düşünce bile Türk yargısına asla ama asla yakışmamaktadır. O yüzden değerli arkadaşlar, aklınızı, vicdanınızı hiç kimseye kiraya vermeyin.
Binalar, adliye binalarından öte bir kalem, bir kağıt, temiz bir kalp, vicdan adalete sizleri ulaştırır, milletimizi ulaştırır. Sizler de bu temiz kalp olduğuna, vicdan olduğuna da sonsuz güvenimiz var. Değerli arkadaşlar, yargı mensuplarının ifade aracı kararlarıdır. Kararlarıyla konuşurlar. Milletimizin yargı yetkisini devrettiği sizler, milletimizin konuştuğu güzel Türkçemizi en güzel şekilde ifade etmenizi yine hepimiz beklemekteyiz. Berrak bir dille, temiz Türkçeyle, sağlam bir örgüyle, iyi bir muhakemeyle ve doğru bir, esaslı bir gerekçeyle yazılan kararlar millet ve toplum nezdinde vicdanında yer edinecektir. Ve yargıya duyulan güven de yargı kararlarından memnuniyet de gerekçeden beslenir. Değerli arkadaşlar, öyle bir karar verin ve o kararı öyle bir şekilde yazın, gerekçelendirin ki adliyeden çıkan, bu kararı duyan kim olursa olsun, vallahi ben de olsam aynı kararı verirdim, bu gerekçeler doğru dedirtin. Eğer bunu dedirtemezseniz, gerekçeyi karara derc edip yazamamışsanız, anlaşılamayan bir karar insanların adalet duygusunu da tatmin etmez. Adaletin tecellisinde en önemli imkanınız sizlerin gerekçeli karardır. Az önce akademi başkanımız da söyledi. Gerekçeli karar bizim eylem planımızda, reformumuzda da çok önemli bir başlıktır. Ve gerekçeli karar yazılmadığı için bozulan her karardan dolayı H S K o hakim ya da savcı ile ilgili eğitim alacak ve terfide de bunları dikkate alacaktır. Dolayısıyla gerekçeli karar önümüzdeki dönem bizim çok önem vereceğimiz, gerek eğitimlerde gerek de diğer konularda önem vereceğimiz temel başlıklardan biridir. Değerli arkadaşlar, sözlerimi toparlarken Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına özgür birey, güçlü toplum ve daha demokratik bir Türkiye sloganıyla, amacıyla yol yürüyoruz. Ve gücümüzü de, coşkumuzu da çoğulcu demokrasimizden ve insan haklarına dayalı hukuk devleti anlayışımızdan alıyoruz. Sizin gibi pırıl pırıl gençlerin gözlerinde bu inancı görüyorum. Bu hedefi görüyorum. Bunları gerçekleştirdiğinize in- inanıyoruz. O kutlu kürsüye geçtiğinizde milletin yargısının as- asil ve onurlu bir üyesi olacaksınız. Değerli arkadaşlar, hangi görüşe, hangi inanca, hangi mezhep veya meşrebe sahip olursa olsun bu ülkede yaşayan herkesin eşit şekilde adaletin muhatabı olduğunu bir an olsun hatırdan çıkarmayın.
Gözünüz bağlı, teraziniz şaşmaz olsun değerli arkadaşlar. Çünkü sizler faili değil, fiili yargılayacaksınız. O yüzden gözünüz bağlı ama teraziniz şaşmaz olsun. Eski Türkiye'nin failden faile değişebilen yargısal aktivizmi acı bir anekdot olarak mazideki yerini aldı. Bu şu siyasi düşünceye sahip, atın. Bu şu görüşe sahip, şu şekilde ceza verin. Bu şu şekilde inanıyor, şu şekilde yaklaşın diyen yargısal aktivizm artık geride kaldı. Sizleri anayasanın ve kanunların emrinde hukuk devletinin izinde bir yargı sistemi bekliyor. Ve asıl sınavınız da şimdi başlayacak. Toplum sizden bir tek ama adalet gibi büyük bir beklentisi bulunmaktadır. Adalete hizmet mevziini terk edip ideolojik adanmışlığı ikame edenlerin ülkemizi nasıl bir felaketin eşiğine getirdiğini on beş Temmuz'da hepimiz gördük. Yargı sistemimiz başta olmak üzere ülkemiz on beş Temmuz sonrasında devlet içinde bu örgütlü yapıdan kurtulmak için kararlı bir mücadele ve arınma sürecini başlatmıştır ve bunu da sürdürmektedir. Yine bir inşa sürecini de hep birlikte yaparak milletimize olan ödevimizi yerine getireceğiz. Bunu yapmak için adaleti üstün tutacağız. Adaleti yaşatırsak insanı yaşatırız. İnsanı yaşatırsak devleti yaşatırız. Hepinize bu uğurda başarılar ve kolaylıklar diliyorum. Hepinizin bu ülkenin demokrasisine, adaletine, hukukuna, insan haklarına tavizsiz bir şekilde sahip çıkacağınıza yürekten inanıyorum. Kim ne derse desin, kim nereye çekerse çeksin, yalnızca adaletin peşinde olacağınıza inancımız tamdır. Değerli arkadaşlar, güzel bir eğitim dönemi geçirin ve adaylık sürecinde meslek büyüklerinizden her türlü bilgileri, uygulamaya dair bilgileri çekinmeden alın. Bolca okuyun, kendinizi her alanda, kültürel alanda da geliştirin. Her türlü imkanlarla bizler de yanınızdayız. Sizleri yetiştiren anne babalarınıza teşekkürlerimi, hocalarınıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bizler de bu süreçte her zaman yanınızda olacağımızı bir kez daha ifade ediyorum. Sizleri burada bir hakim adayı olarak artık görmekten dolayı mutluluğunuza ortak olduğum için ayrıca memnuniyetimi ifade ediyor. Hepinize adaylık sürecinde, meslek hayatı boyunca ve hayatınız boyunca başarılar, sağlıklı günler ve yıllar diliyorum. Hayırlı günler, Allah'a emanet olun.